Şubat bin dokuz yüz doksan iki.
Evet.
Zonguldak'tan
Zonguldak Kozlu'da meydana gelen iki yüz altmış üç maden işçisinin kaybettiğimiz grizu patlaması ile ilgili Zonguldak Spor Kulüp basın sözcüsü Sayın Şükrü Öztürk, kendisi bize ulaştı. Ben de bir madenci babamın oğluyum. Amcam da madenci, babam da aynı şekilde. Ee, yakınlarımızı kaybettik o grizu patlamasında. Çok yakınlarımızı kaybettik.
Mekanları cennet olsun.
Allah mekanlarını cennet eylesin. Ee, Şükrü Bey beni aradı ve formayı tanıtmamızı istedi burada. Şöyle göstereyim. Arkasında iki yüz altmış üç madencinin, kaybettiğimiz madencinin ismi var. Şimdi e, bu bir çağrıysa çağrı, Zonguldak, Zonguldak Spor'a gönül verenler, Zonguldak madencileri, şehrin ileri gelenleri. Ben babam adına elli, Mehmet Ali Metin adına, Şükrü Metin adına elli ve kendi adıma elli tane hemen yazdırıyorum. Sevgili Şükrü Bey beni arasın yarın. Ee, hemen yüz elli tane formayı kendi adıma alıyorum. Ve şehrin ileri gelenleri de nacizane ricada bulunuyorum. Ee, çok önemli bir işe imza atmışlar. Bir kez daha göstereyim. Güzel de bir forma.